Kırşehir Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü çelengini sunmak üzere Sosyal Güvenlik İl Müdürümüz Sayın Hacı Mehmet Akdeniz'i davet ediyorum.
Bilindiği gibi eskiden 3 tane sosyal güvenlik kuruluşu vardı. Bağkur, Emekli Sandığı ve SSK. 16 Mayıs 2006 tarihinde Sosyal Güvenlik Kurumu Kanunu yayımlanarak bu 3 tane kurum birleştirildi. Sosyal Güvenlik Kurumu çatısı altında birleştirildi. Dolayısıyla bu 16 Mayıs'ı içine alan hafta 2009 yılından itibaren Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutlanmaya başlandı. Bu haftanın amacı sosyal güvenlik bilincini tüm vatandaşlarımıza yaymak, sosyal güvenlik hizmetlerini anlatmak, tüm paydaşlarımıza sosyal güvenlik hakkında, hizmetlerimiz hakkında bilgi vermek amacıyla biz de 13-19 Mayıs arasını dolu dolu kutlayacağız. İşverenlerimizi, sivil toplum kuruluşlarını, işçilerimizi, şehit aileleri ve gazi yakınlarımızı bunları ziyaret edeceğiz. Ben bütün vatandaşlarımızın Sosyal Güvenlik Haftası'nı kutluyorum.